Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Huntercraft oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yaparsanız çok sevinirim. İyi sevinirim. Kötü bir haberim var sizlere. Onu açıklayacağım. Hem de oyunumu oynayacağım. Size de göstereceğim. Artık Alfa Kurt yanımda olamayacak. O evinde, ben kendi evimdeyim. O videoları çekerken de ben de onun evindeydim. Size de iyi seyirler diyorum ben. Başka bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, böyle. Biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar iskelet var zaten. Biliyorsunuz. İskelet birazcık korkunç. Aa. Aa bak iskelet var. Gördünüz? Hayır. Hayır. İzin vermem. Aa, ölmedi. Neden? Kaplumbağa dedim. Bu arada demedim arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Aa bak. Geldi gene. Bu niye böyle lan? Ha o ölüymüş zaten. Ben öldüğü zannettim. Kafası koptu tek. Arkadaşlar. Arka tabanca, birazcık da tabanca oynayalım. Tabancanın da tabanca da bir silah be. Tabanca da oynayalım. Tabanca da bir silahtır. Hmm. Orada zombinin ne işi var ya? Ana. <laughs> Arkadaşlar ben bu korktum ya. Oğlum bu kadar korku bana yetmez mi? Bu ne? Çok korktum. Bırakıyorum abi. Evet. Elleri gezelim birazcık daha. Aa bak gene var. Ya. Oğlum bu niye hızlı geliyor lan bu kadar? İskelet. İskelet ya yani. Abo dolu ya. Ayağından yedi. Lan bak arkalama işte, böyle öldürsün.
Bu bura. Burada birazcık şeyler alıyoruz. Şurada et mi var? Şurada et var. Şurada sonra çıkalım. Abacım bak yeter, kafanı kopardım. Öl artık be. Keloğlan öl artık. Bu ne ya? Ben bunu anlamadım bak. Değirmen herhalde. Değirmen gibi bir şey. Ben buna da mermi almam lazım. Yani bunun mermisi hemen bitiyor. Bir de bunun yüzde yetmişini kullanıyorum ben. Silahlar olarak yüzde yetmişini kullanıyorum ben. Bunun da yüzde yirmi, yüzde yirmisini, bunun da yüzde beşini kullanıyorum. Ama tabanca da iyiymiş ha. Fazla şey yapmasa da normale göre iyi yani. Güzel. Bunda yüzde yirmisini kullanıyorum. Silahlar alarak. Bundan. Lan gelme be. Abo geldiler. Kafadan o. Arkadan geldi pislik. Neyse devam ediyoruz. Nereye girdi? Bakın şurada bir tane biri var. Heh. Lan, aa! Arkaladı pislik. Lan öl, öl lan. Buran kaç abicim kaç. Lan. Lan mermi bitmiş. Arkadaşlar oyun bayağı bir korkutucu gibi görünüyor var ya. Arkadaşlar yedi yaşından büyükler oynasın bunu. Size tavsiye. Fazla çok korkar adam. Bayağı bir kork- ben bile korkuyorum. Yapacak bir şey yok yani. Bana tek A V M kaldı.
Mermi de bulabiliyorsunuz evlerden de, o da nadir. Nadir o da. Şu an bana acilen bunun mermisi lazım. A kırk yedi lazım. A kırk yedi mermisi. Bak arkalama çocuk adam. Arkalıyorsun ama ölüyorsun. Ölmüyor be. Şu anda kamera değiştirebiliyoruz. Abicim A V M'yi al ya. Eski nişancı. Gene geldi. Gene geldi. Gene geldi. Arkadaşlar beyan bir şey. on beş mermi. Yoruldum be abi bak. Ah. Demedi. Kaçamıyorum. Ben koşamıyorum ya. Bunların şunu öldürelim. Bakalım. Son yedi mermi kaldı. Tabancayla da devam edemeyeceğiz artık. Bak ya. Mermilerimi. Ya ben de arkadaşlar mermi bitti. Neyse tabanca mermisi de on beş tabanca mermisi kalmış. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz dokuz mermi aldık la. dokuz mermi, bir mermi boşa gitti. Adamlar çok fena. Ölmüyorlar da. Ana kutusu. Ee, mermi bitti arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ve ve.